Merhaba arkadaşlar, size karbonatla nasıl yüzük ve kolye ucu parlatılır, hatta zincirlerinizi de parlatabilirsiniz. Nasıl parlatılır onu göstereceğim. Karbonat ve limonu karıştırıyorsunuz böyle. İçine yüzük ve kolye ucunu atıyorsunuz. Sonra böyle karbonat ve limonun yüzük ve kolye ucuna yediriyorsunuz. Elinizde diş fırçası varsa onunla daha iyi olur tabi. Eğer çok kirlenmişse bir yarım saat falan içinde bekletin. Ben de aynı şekilde yarım saat falan bekletmeyi düşünüyorum çünkü. Yarım saat böyle kalsın içinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzük ve kolye ucu pasparlak bir şey oldu. Bunu karbonat ve limonu karıştırıp yarım saat beklettik. Beklettikten sonra bulaşık süngerin sert tarafıyla biraz cifleyin. Böyle parlayacaktır.